Lefkoşa Türk Belediyesi başkentteki gıda üreten ve satan iş yerlerine yönelik denetimlerini sürdürüyor. L T B'den yapılan açıklamaya göre insan sağlığı açısından temel teşkil eden et ve süt ürünlerine yönelik de etkin denetimlerine devam eden Halk Sağlığı Şubesi ekipleri belli bir program içerisinde Hamitköy ve Haspolat'ta da dahil Lefkoşa Türk Belediyesi sınırları içerisindeki tüm imalathane ve satış yerlerini denetliyor. Halk Sağlığı Şubesi'ne bağlı gıda mühendislerinin de içinde bulunduğu dört ekip, süt ürünlerinin üretildiği imalathanelerde satışının yapıldığı marketlerle et ürünlerinin satıldığı market ve kasapları belli aralıklarla rutin olarak denetliyor. Açıklamada yapılan denetimlerde rastgele alınan numunelerin Veteriner Dairesi Merkez Teşhis ve Araştırma Laboratuvarlarıyla devlet laboratuvarlarında tahlil edildikten sonra uygunsuz ürünleri üreten imalathanelere ve satışını yapan işletmelere yazılı ihbar, ürün toplatma veya iş yerini faaliyetten men etme gibi cezalar uygulandığını da bildirdi. Ayrıca market ve satış yerlerinde yapılan denetimlerde ürün son kullanım tarihi geçmiş, uygun saklama koşullarında satışı yapılmayan ve hijyen olmayan şartlarda satışı yapılan ürünlerin de imha edildiği kaydedildi.